Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Hadi günlük fal yorumu yapacağız. Alalım bakalım niyetlerimizi. Neyse halimiz çıksın falımız. Hadi bakalım. Açalım fincanımızı. Bakalım falımızda neler çıkmış. Evet. Evet, birazcık sıkıntımız var ama bir şey duymuşsun bak. Ne duydun acaba? Burada şuradaki kulağı gördün mü bak. Bir şey duymuşsun ve bu duyduğun şey bak birisinden bir düşmanlık, bak burada yılan var. Yani böyle düşmanca bir ya düşmanca bir tavır görmüşsün ya da böyle düşmanca bir şey duymuşsun birisinden ve bu senin çok canını sıkmış. Bir düşmanlık görmüşsün ya ya da duymuşsun, işte bunun gibi bir durum ve bu senin çok canını sıkmış. Resmen bu olay senin neyse bu senin böyle yani resmen sıkmış seni, ruhunu daraltmış, bunalmışsın. Bak burada bir kalabalık var. Bu ne ki böyle? Çok büyük bir kalabalık, gördün mü? Şimdi böyle bir büyük bir kalabalığa şahit olabilirsin. Amacım bu ne biçim kalabalık? Bak bunların elinde böyle sopalar mopalar var. Ne ki bu? Aman dikkat edin. Bak gördün mü? Bak ellerinde sopalar mopalar var. Bunların böyle bu tarafa doğru bir yere doğru yürüyorlar bunlar. Ama çok büyük bir kalabalık bak. Şöyle göstereyim mi size? Bak. Bak şunun elindeki sopayı gördün mü? Bak şurası. Şuna bak. Bu bir adam. Bak elinde sopa var. Bak bunların ellerinde sopalar var. Ne ki bu böyle? Şimdi böyle önümüzdeki günlerde biraz yolun molun yok. Ama sıkıntın azala, azalarak yani ne denir? Sıkıntının azalmaya başlıyor diyeyim. Burada biraz laflar, sözler var. Burada bir bileklik gibi bilezik. Bak üç tane altın çıkmış. Ne ki bu? Böyle üç tane böyle e, küçük altının biraz büyüğü var ya. Üç tane onun gibi böyle yan yana bir altın çıkmış. Sanki böyle şey gibi bir bileklik gibi falan. Sen şimdi böyle bir bileklik gibi bir şeyini kaybetmişsin. Şimdi sen bunu böyle yana döne arıyorsun. Bak buradasın sen de böyle arıyorsun yana döne ama şimdi sen bunu artık bulamadın ya, dedin ki tamam bu gitti, birisi aldı bunu ya da ben bunu bilmedim çöpe attım. Merak etme, bulacaksın. Bak seviniyorsun, böyle kollarını açmışsın, seviniyorsun bu bulacağın şey. Bir tane arkadaşımız yazmış kaybettim diye, belki de bu o olabilir. Bulacaksın arkadaşım, merak etme. Bundan bir ay sonra da bir yolun var. Bir yola gideceksin. Yoluna bak, tertemiz, aydınlık. Zaten hayatını artık bir hale yola koymaya başlıyorsun. Şimdi bir işte çalışıyordun ve mutlu değildin o işte. Oradan ayrılıyorsun.
Yani böyle bir on beş yirmi gün içinde oradan ayrılıyorsun. Evet, biraz dinleneceksin. Çünkü buna gerçekten ihtiyacın var. Çok yorulmuşsun. Evet, biraz dinleneceksin. Belki birkaç tane böyle eğlenceli güzel yollara falan gideceksin. Sonrasında da yeni bir iş, yeni bir iş, yeni, yeni bir aşk, yeni bir iş seni bekliyor. Hadi bakalım. Yeni bir güzel işe gireceksin ve bu sana çok iyi gelecek. Burada bir beş rakamı çıkmış. beş vakte kadar, bak şurada da üç rakamı var. beş vakte kadar hayatında güzel gelişmeler olmaya başlıyor artık. Hani şimdi zaten bu ayda da güzel güzel gelişmeler oldu ama bundan sonra da güzel gelişmeler var. Şimdi hayat nasıl? Zaten inişli çıkışlı değil mi? Bir bakıyorsun böyle, e, seni almışlar göklere çıkartmışlar, çok iyisin bilmem ne. Bir bakıyorsun böyle yerlere inmişsin. Hayat da böyle işte, bir yukarıdasın bir aşağıdasın. Zaten dibe vurmazsan yukarıya çıkamazsın. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Aman ben hep dibe vurdum diye üzülmeyin, kahretmeyin, kendinizi bırakmayın. Elbette diplerinde yukarıları var. Şurada bir at çıkmış, böyle resmen şahlanmış. Şurada bir üç rakamı, üç vakte kadar bir kalabalığın içine gireceksin. Bak burada biriyle karşılıklı bir konuşmalar yapıyorsun. O konuşma yaptığın kişinin kucağında böyle çocuk gibi bir şey var. Ya da bebek gibi. Yani siz bununla demek ki bir bebekle ilgili konuşuyorsunuz. Hani bir bebek olayıyla ilgili. Şimdi bak o karşındaki kişi var ya, onların galiba bir sorunları varmış. Böyle bebekleri falan olmuyormuş galiba. Şimdi onlar bir yere gitmişler ve onların bebekleri olmuş. Şimdi senin de böyle bir sorunun varsa ya da senin bir yakınının. Şimdi bununla konuşuyorsun. Bak elinde de telefon var. Ondan bir bilgi alıyorsun. Demek ki sen o, o sana diyecek işte bunlar çok iyi falan diyecek. <laughs> Sen, çok iyi. Sen de bunların numarasını falan alacaksın. Bak buradaki iki kişiyi gördün mü? Sen de bunlara götürüyorsun. Bak. Buradaki erkek senin yakının galiba. Bak onun kafasının üstünde kuş var. Sen de ona söylüyorsun. Bak bunlar bir ağaç. Gördün mü? Bak bir ağaçta iki tane. Bak ağaçları da kalp gibi. Demek seviyorlar birbirlerini. Bir ağacın iki meyvesi gibi sanki, gördün mü? <laughs> Güzel ya, sevsinler ne güzel. Şurada aydınlık yollar, temiz yollar var. Evet, bunların iki tarafında da yollar var. Bunlar demek ki bayağı bir yollara falan gidecekler. Ya bayağı bir yol kat etmeleri gerekiyor. Şimdi böyle böyle çok istiyorlar ama birazcık hani böyle bunlar mı acaba öyle düşünüyor? Birazcık imkansız gibi. Çünkü çok zaman geçti, işte olmayacak falan filan gibi bazı şeyler düşünüyor olabilirler ama bak evet biraz yol kat edecektir ama sonuç kötü değil inşallah.
Bak burada bir deve yatmış, gelmiş, gelmiş yatmış. Burada bir koltuk çıkmış. Demek ki bir iş, bir iş, bir makam sahibi olabilirsin. Şurada aydınlık kapılar var. Buradaki musluğu gördün mü bak. Bir, belki bu bir para musluğudur. Bak açılıyor musluk böyle. İnşallah arkadaşlar böyle e, bu ara paralar gelirken tutmaya çalışın. Önümüzdeki günlerde sıkıntı çekmemeniz için. Burada bir zürafa çıkmış, bir yükselme yaşayacaksın. Bak bir sürü yolların var. Çok yollara gideceksin. Ama yollar sana iyi geliyor. Burada bir ev çatısı var. Ev çatısının altında oynayanlar çıkmış. Sürpriz bir ev. Bakar mısın? Burada bak burada şeyler çıkmış böyle hani konfetiler falan çıkmış. Çok güzel sürpriz bir ev fırsatı yakalanacak. Yani bir başarı, bir ödül, bir şey, bir yerden gelecek olan bir kısmet var size ve siz bu kısmetle inşallah hayallerinizdeki gibi, istediğiniz gibi bir ev alabilirsiniz. Hadi bir de tabağımızı dökelim. Tabağımızda da pek de bir şey yok ama artık <laughs> olduğu kadar, olmadığı kadar. Evet. Minik minik laflar, sözler var. Geçecek, gidecek. Bak sıkıntılar gitti, gördün mü? Orada biraz sıkıntı vardı ya. Boş verin arkadaşlar. Meyve veren ağaç taşlanır. Konuşsun, dursunlar. Onlar konuşur, siz yürürsünüz. Sizin e- Onlar konuştukça sizin enerjiniz yükselir. Konuşsunlar. Şurada bir üç rakamı var. üç vakte kadar bak burada böyle bolluğun, bereketin artıyor. Böyle güzel günler yakında, hiç merak etme. Sıkıntıların geçiyor gidiyor. Bak böyle bir sürü biraz laflar, sözler var. Dedik ya önemli değil, boş ver. Şurada, şurada bir kısmet var. Bak büyükçe bir kısmet. Bu aslında senin kısmetin ama biraz zaman var bunun sana gelebilmesi için. Burada bir tüfek çıkmış ama incecik böyle. Yani bir ses getirecek haber ver ama ufak bir haber. Çok da böyle büyük büyük bir haber değil. Burada bir yol çıkmış. Bak şurada bir sopa var. Şurada bir sopa var. Sanki bu sopanın bir altında bir de üstünde, bak gördün mü? Bir altında bir de üstünde böyle bir noktalar çıkmış. Yani bir, e, bir çizgi çekeceksin ve bazı şeyleri noktalayacaksın artık. Şuralarda bir kalabalıklar var. Ufak tefek kalabalıklara katılabilirsin. Ufak tefek kalabalıklara katılacaksın ama bunlar böyle ufak küçük ev oturmaları falan gibi bir şeyler. Yani böyle çok şey kalabalıklar değil. Evet, başka da bir şey çıkmamış arkadaşlar. Evet, hadi bugünlük de bu kadar olsun. Hadi şey çekeyim size gene. Bakın dedim ya, arkadaş getirmiş bize tarot kartları.
Sağ olsun Neriman arkadaşım getirmiş bana. Evet, hadi bakalım. Kılıç dokuzlusu çıktı. İnşallah güzel bir şeydir. Dur bakalım. Ben de hiç bilmiyorum ama işte böyle <laughs> böyle böyle birlikte öğreniriz işte. Kılıç dokuzlusu. Neymiş? Aman, olumsuzluk, sıkıntı, umutsuzluk duygusunu vurgulamaktadır. Ama bu kötü çıktı. Geleneksel olarak bu kart düşüncelerle dolu ruhun karanlıkta boğulmasını temsil eder. Kılıç dokuzlusu insanı uykusuz bırakan bir kederin habercisidir. Aşk ne? Kılıçlar matem, matemlerin, mutsuz aşk ilişkilerinin ve yıkılan evliliklerin de habercisi olabilir. Siz ya da kartın temsil ettiği kişi son zamanlarda acı bir olay yaşamış veya yaşayacak olabilirsiniz. Bu yorum genellikle diye... Ay bu kötü çıktı be. Ama neyse arkadaşlar, siz bunu almayın ya. Yalnızlık, uykusuzluk, <laughs> kabus dolu geceler, yoğun bir sıkıntı, umutsuzluk, şüphe içinde olmak, yalnız kalmak, üzüntü gibi bazı durumlar çıkmış. Vicdan azabı, acıların verdiği güç ve yeni bir, neyse sonu iyiymiş. Yeni bir acılardan dolayı güçlenmek ve yeni bir yaşam diyor ama biraz kötü çıktı artık. Kusura bakmayın. İyileri alın, kötüleri evrene gönderin gitsin canlarım benim. Bugünlük de bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.